Aha da katmerlerimiz bak çıtır çıtır, şuna bak. Böleyim mi bilmiyorum, kıyamıyorum da vallahi. Bugün de size aklıma koydum. Bak şunu aldım bak. Bak göstereyim size, bak görüyorsunuz mu? Şimdi bunu aldım, bunu da katmer yapacağım size. Bir de güzel oldu, bir de güzel oldu. Şeyi de ağır yavrum, böyle ince saçta değil, azıcık kalın olacak ya. Hemen hamurunuzu, katmerinizi koyduğunuz zaman dağılamasın. Böyle azıcık şeyi tabanı azıcık ağır olacak bu tavalarınızın, tamam mı? Şimdi onun için size şimdi bugün katmer yapıyorum bakın. Ama bak şunu da söyleyeyim. Az mı yaparsınız, çok mu yaparsınız, o da size kalmış bir şey. Ben size şimdi nasıl diyeyim 4 tane falan yapmak istiyorum. Göz kararında aha böyle koyuyorum bakın. Suyum da ılık. Hamurlarınızı ılık suyuna şeydir. İster maya olsun, ister olmasın. Şu kollarım içine düşmesin diye şu şey var ya, maydanoz şeyleri, lastikleri. O lastiğiyle böyle ediyorum yavrum. Bak hiç ne eniyor ne bir iş oluyor vallahi. Bir hoşuma da gitti ki. Hani toplaması, sığatması olmuyor. Bak ben onu da söyleyeyim. Kaç türlü katmer biliyorum. Bak yavrularım kaç türlü katmer biliyorum. Ama Tokat'ımızın katmerinin lezzeti, tadı hiçbir yerde bulamıyorum. Nasıl yaparsa yapsın herkes ama Tokat'ımızın katmeri başka oluyor. İçine süt de koymuyorum, bir iş de koymuyorum. Su, bir de tuz. Her şeye şöyle 3 tane koyayım. Ha, tuzsuz olması. Tuzsuz katmerin de tadı hiç olmuyor yavrularım. Heh, ılık suyumla şimdi şu tuzumu da eriteyim. Tamam, aha bak tuzum da eridi. Şimdi bu hamurumu yoğurayım. Ununu da birden boşaltmıyorum. Hani yumuşak bir hamur olacak ya. Ha, yine de hamurunuzu güzel yoğuracaksınız, tamam mı? Aman ha, nasıl güzel oldu bak, tam kararı görüyor musun yavrularım beni? Ha, kulak memesi kıvamında. Ha, şimdi bu hamurumu oh tam şeyini buldum, kıvamını ayarladım. Şimdi böyle yoğuracağım. Hamur sizi bırakana kadar. Yoruldum deme ne mi? Taktım da böyle masamın üstünde. Az da böyle edeyim. Bir de şöyle şöyle edeyim. Siz hamurdan korkmayın. Hamur sizden korksun değil mi? Bak görüyor musun ellerimi? Bak bırakmaya başladı, gördünüz mü yavrularım? Hep hamur yoğururken anam aklıma geliyor kuzularım benim. Ya yavrularım ben. Şöyle birer katmerlik. Yani ne yapıyorum ben bunu biliyor musunuz mu? Ayarlıyorum, hep yumaklar aynı olacak. Dur bakayım bir şunu şöyle edeyim. Görüyorsunuz mu ters yüzün? Aha. Aynı o büyüklükte ayarlayacağım. Kaç yumak olursa yapacağım. Yumağımı aldım. Şimdi şunu da ağzına hamur yoğurduğum kabı da ağzına kapattım. Bir tane de şunun altında var. Onu da un koyduğum kabımın altına koydum yavrularım. Az bir 10 dakika dinlensin ki açması güzel olsun. Bak incecik de açtım, bak görüyor musun yavrularım beni? Kenarlarda içinize sinmeyen yer varsa böyle böyle şey yaparsınız. Orta incelir, kenarları kalın kalmasın. Yağımı erittim gününden önce.
Tereyağı, az da zeytinyağı da koydum yavrularım, yarım çay bardağı kadar. Erittim onu, azıcık soğuttum. Sıcak değil, soğuttum yavrularım. Şimdi bunu şöyle sürüyorum. Bir güzel her yerine gelecek yer şekilde. Şimdi şunu yavrularım şöyle katlıyor. Şu taraf yağlı ama olsun, ben yine bu katına da böyle sürüyorum. Katmerimizin tel tel olması için. Şimdi şu başından da tutuyorum bakın. Şöyle geliyorum bak. Ha, şöyle şuralarda gelecek biliyor musunuz? Ucucuna. Tamam. Şimdi buraya da sürüyorum. Şu baştan edeyim. Ağzını gözünü derli toplu ettim melek kuzuları. Şimdi şu ucunu da şöyle getiriyorum. Ne oldu şimdi bu? Kare haline aldı. Şöyle kenarlarından da şöyle şöyle bastırıyor. Şimdi bunu alacağım. Bak tertemiz şeyimin üstüne koyuyorum. Buz gibi ya, taşımız soğuk ya, yağı donsun diye biliyorsunuz mu? Ha, işte Allah'ımın bereketini görüyorsunuz mu? 4 tane olur dedim. Kaç tane oldu? 6 tane. Binlerce şükürler olsun Allah'ıma. Üstlerini de örttüm naylonla ki kaysaklanıp kurumasın. Kuruyunca böyle pul pul dökülür. O da güzel olmaz biliyorsunuz mu? Şimdi öbür hamurlarıma başladım. Kaç tane oldu? Tamam. Ha, 3 tanem kaldı benim de. Şimdi bak katmerimi açtım, katladım ki onu da göstereyim dedim. Eğer çökelikli yapmak isterseniz de bak aynı katladığım katmerimin üstüne ha, şöyle tam ortasına gelecek yerine çökeleğinizi yayın. Ha, tam bak tam şu ortasına gelecek yerinize melek kuzularım. Aynı böyle yine katmeri katladığım gibi aha böyle kenarlarını, şu kenarlarını bastırarak yavrularım. Şimdi şu yüzüne de şöyle yağ sürüyüm. Şunu da şöyle üstüne katlayayım. Tamam. Bu da bak katmerin çökeliklisi. Bunun aynı böyle vaziyette. Bunun patateslisi de güzel oluyor. Ah çemenlisinin bir lezzetini bir görsen. Çemenli de yapıyordum ben yavrularım. O sacın üstünde o çemen bir lezzet veriyor. O katmere bir lezzet veriyor. Ben de yiyenler hep bilir. Bak kulakları çınlasın. Herkes beni duyan duyduysa onlar biliyor yavrularım. Katmerin çemenlisi de güzel oluyor. Ondan sonra patateslisi de güzel oluyor. Ispanak mı? Harcınız neyse hiçbir şeye daralma. Evinizde ne varsa hemen karma karışık edin yavrularım. Böyle arasına koyun. Ondan sonra da az bekledikten sonra şimdi bak hep bitirdim. Şimdi de açacağım. Size hep göstereceğim, tamam mı? Dinlenmeye de dinlendi. Çok da güzel oldu. Böyle hiç daralmazsınız da. Hepsini açın. Aha, en fazla da böyle elinizle büyütürseniz daha güzel olur. Eğer edemezseniz de merdaneyle de edersiniz. Oklavayla da edersiniz. Aha, mesela şöyle bak. Aha, şöyle incitmeden, çok basmadan, etmeden, tamam mı? Aha, tamam, tamam. Maşallah, tebarekallah, kabarım. Adam yerim ben sizi, yerim.
Bin bir kere maşallah. Her şeyin güzelini yapın ki emeğiniz boşa gitmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, bak gördünüz mü yavrularım? Tavama göre oldu. Şimdi bunun üstüne de ne yapıyorum? Yağ da edeceksiniz ki şöyle yalandan böyle yağ da yapacaksın ki foğul foğul kabarsın yavrularım benim. İşte bu. Pişsin. Yine göstereceğim ben size. Ey mi yavrum, oyalanma siz. İşiniz için söylüyorum. Gördüğünüz gibi bak hep kızarttım. Size oyalanmak istemedim. Aha şimdi bak son şeyimi koydum. Katmerimi koydum. Bak üstünü de şöyle çene. Pek yağlısını da yemiyorlar. Aha şöyle çene yalandan ki böyle yağlamazsanız pohul boğul kabarmaz. Daha lezzetli olur. Böyle çene şey diyeceksiniz. Üstünü yağlayacaksınız. Şimdi bak bunu böyle çevire çevire çevire. Bak böyle çevire çevire yavrularım. Şimdi bak kabarıyor. Şey gibi kabarıyor. Aman bak bir şunlara bakın bir yavrularım maşallah tebarekallah. Hiç emeğine değmiyor. Emeğine, emeğine değmiyor yavrularım benim. Burada dedim ki ya size göstereyim dedim değil mi? Nasıl bir şey yok. Böyle çene üstüne bırakıp da şey etmem. Bir işe falan dalma değil mi? He. He, şöyle çene bak, böyle çevire çevire ediyor. Böyle çevirirseniz kabarmaya başlıyor. Fark ediyorsunuz mu? Bakın. Aynı bunları da böyle pişirdim. Bak nasıl güzel oldu, kabarık kabarık. Tiril tiril. Şimdi en sonunu size göstereceğim de. Tel tel olmasını da göstereceğim size değil mi? İki tarafını da çıtır çıtır kızarttım bak, görüyorsunuz mu yavruları? Şimdi bu yüzüne de azar azar şöyle tereyağı sürüyorum ki. Pek cımcık yağ da iyi olmuyor katmere yavrum. Vıç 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 eder. Bak azar azar ha. İşte bu kadar. Aha da katmerlerimiz bak çıtır çıtır şuna bak. Bölüyüm mü bilmiyorum, kıyamıyorum da vallahi. Bölüyüm mü ne diyeyim yavrularım. Bak, anam sıcak sıcak yavrum, ben ne diyeyim gençlik. Gördünüz mü yavrularım katmerimizi? Bu da hangisiymiş? Çok elikli olan mı bilmiyorum ki. Bakın katlarına görüyorsunuz mu yavrularım? Pek de delip deşmiyorum sıcak olduğundan. Çok elikli yaptığımmış bu yavrum. Ha olsun. Ha gördünüz değil mi? Allah'ım siz de yapın, afiyetine yiyin. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum melek yavrularım benim. Hadi güle güle.